Herkese selamlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Kiwi markasının portatif buharlı kırışık giderici el ütüsünü birlikte inceleyeceğiz. Ve ardından videonun sonuna doğru da birkaç kıyafet ütüleyip performansına bakacağız. Sizinle beraber ilk defa ben de ütüleyeceğim. Performansını açıkçası çok merak ediyorum. İnternette birçok sefer karşıma çıkmıştı ürün. Çok da fazla olumlu yorum var bu ürün hakkında. Gerçekten dendiği kadar iyi miymiş birlikte göreceğiz birazdan. Şimdi hemen ürünün tasarımına bakalım. Birkaç da teknik bilgi vereyim. Ardından ütüleme performansına direkt geçelim istiyorum. Öncelikle buradaki görmüş olduğunuz başlık ütülerken kıyafetlerin üzerinde oluşan tüycükleri toplamak için yapılmış bir başlık. Gerekli mi? Bence değil ama dileyen bunu da kullanabilir. Ben bunu kenara alıyorum ve ürünü bu şekilde incelemeye devam ediyorum. Burada bir adet tuşumuz var. Bu tuş buharı ateşlememize yarayan tuş. Gayet ele oturan güzel bir yapısı var bu arada ütünün. Buradaki çentiği aşağı indirdiğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi sabit bir buhar akışı sağlamamıza yarayacak tuşumuzda böyle bir alternatif seçenek var. Hemen arkasına baktığımız zamansa bir adet de açma kapama tuşumuz var. Ürünün üzerinde başka da bir tuş ben göremedim. Sanırım da yok zaten. Ürünümüzün hemen alt kısmında iki yüz altmış mili kapasiteye sahip bir su deposu, su tankı var. Hemen şöyle çektiğimiz zaman çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi tankın bu tarafından su katıyoruz ve ağzını sıkıca kapatıp geri yerine oturtuyoruz ve bu şekilde de suyunu doldurmuş oluyoruz. Ürünün ağız kısmında paslanmaz bir metalden yapılmış yedi adet deliğe sahip buhar kanallarımız mevcut. Tasarım açısından başka da bir detay vermeme gerek var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Şimdi asıl kısım olan ütüleme performansına geçelim ve çeşitli kumaşlarda nasıl performans sergiliyormuş bir bakalım istiyorum.
Evet, şimdi de geldik ütülemeye. Burada hemen karşımda üç farklı kumaştan üç farklı kıyafet var. yüzde yüz pamuktan üretilmiş bir adet tişört, yüzde elli iki polyester, yüzde elli iki pamuktan üretilmiş bir gömlek ve kot kumaştan yapılmış bir adet gömlek ceket karışımı bir kıyafetim burada var. Şimdi bu üçünü el ütüsüyle ütüleyeceğiz. Bakalım dendiği kadar güzel bir ütüleme performansı var mı? Hep birlikte test edeceğiz. Ben de sizinle beraber merak ediyorum. Şimdi düzeneğimi kuruyorum ve ütülemeye başlayalım.
Şimdi düzeneğimi kurdum. Makinem hazır. Görmüş olduğunuz gibi bastığım gibi buharı yapıştırıyor. Şimdi yüzde yüz pamuktan üretilmiş olan bu tişörtümü ütüleyeceğim. Siz buraları hızlandırılmış olarak göreceksiniz ve sonunda e, farkına bakalım istiyorum. Önce bir yarısını ütüleyeceğim. Ütüsüz tarafla birlikte kıyaslamasını yapalım. Şu kısımda özellikle bayağı bir buruşukluk vardı askıdan kaynaklı. Oraya özellikle yoğunlaşıyorum. Buharlar içinden geçsin diye. Evet, yaklaşık olarak bir otuz beş kırk saniye kadar ütüleme yaptım. Kendimle birazcık elimle destekleyerek bu tarafı ütüsüz, bu tarafı ütülü. Şöyle ürünü yerine koyup bir açalım.
Aradaki farka birlikte bakalım. Şöyle kameramdan bakayım, görünüyor mu? Kameramı koydum daha net anlaşılsın diye. Görmüş olduğunuz gibi aradaki fark bu şekilde. Bu taraf tamamen ütüsüz fakat burası ütülü olmasına rağmen dört dörtlük bir ütüleme var mı derseniz bence yok. Çünkü aradaki böyle kılcal buruşukluklar yine duruyor. Ama gündelik bir kıyafet olduğu için çok ciddi bir sorun teşkil eder mi? Hayır. Günü kurtaran cinsten bir ütüleme yapmış. En azından bu kadar buruşuk halde çıkmamış olacaksınız. Fakat bir normal ütü kadar güzel ütüleme şansı zaten yoktu. Şöyle birazcık daha hatta yapayım ben. Yani çok da ciddi bir fark oluşturmadı, orayı ütüledim ama görmüş olduğunuz gibi yine bir düzlük, yine bir kırışıklık giderme var. Ürünün hakkını yemeyeceğim. yüzde yüz pamuk bir tişörtte böyle bir performans vardı. Şimdi ben bu ürünün tamamını bir ütüleyeyim. Bir de en sonki haline bakalım, kıyaslamasını yapmış oluruz. Evet, ütümü yaptım, kısmen bitirdim denebilir. Şöyle bir baktığım zaman tişörtüme, kapıda sağ olsun başka bir askılık bulamadığım için mecburen kapıyı kullanıyorum. Ütüleme performansına gelirsek görmüş olduğunuz gibi ilk baştaki halinden daha iyi bir hale büründü ütü sayesinde. Fakat dediğim gibi yüzde seksen kadar bir ütüleme yapıyor. Dört dörtlük bir ütüleme değil maalesef ama iş görür mü? Kesinlikle görür. Yaz aylarında tişörtlerimizi hızlı hızlı ütülemek için bence gayet yeterli bir ürün. Arkası da bu şekilde böyle bir ütüleme performansı vardı. yüzde yüz pamuk bir tişörtte. Şimdi gelin de diğer kumaşlara bakalım. Onlar da nasılmış birlikte değerlendirelim. Evet, şimdi de kot gömleğimizi ütüleyeceğiz. Kapıdan yukarı çektim çünkü aşağıda ütülemek çok zordu. Bu şekilde ütülemeye başlayalım. Bakalım kotta makinemiz nasıl bir ütüleme performansı gösterecek. Şöyle arkasına bakıyorum. Ütülemenin bir kısmını bitirdim. Ve son derece güzel bir ütüleme yaptığını düşünüyorum. Hiçbir şekilde kırışıklık göze batmıyor. İlk halindeki ufak tefek kırışıklıklar da tamamen gitti. Şöyle kollarında katladığımdan dolayı bir e, kalıcı kırışıklık görüyorum. Bu şimdi buna odaklanıp bunları düzeltmeye çalışacağım. Çünkü gömleğim zaten birazcık düzdü. Aşırı bir kırışıklık yoktu. Şurası hatta şöyle kırışık. Vuruyorum ütümü. Orası da düzeldi. Şu koldaki kırışıklığı eğer alabilirse benim için kot kumaşta son derece başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten kamera kayıtlarında da geçiyor. Hemen odaklanıyorum ve bunları ütülemeye başlıyorum. Şu an bakıyorum. Neredeyse sıfır kırışıklığa kadar indi. Şaşırtıcı derecede güzel bir ütüleme yaptı. İnşallah kameralara da yansımıştır. Şu an göremiyorum ama yani ilk baştaki o, hatta şöyle göstereyim. Diğer hali böyleydi. Yani aradaki fark bariz bir şekilde var. Gerçekten kot kumaşta on numara bir ütüleme yapıyor. Bu sefer hakkını yemeyeceğim.
Pamukta pek beğenmemiştim, yalan yok. yüzde seksen kadar bir ütüleme yapıyor gibiydi. Ama kot kumaşta son derece iyi. Kot pantolonları, kot gömlekleri, kot tişörtleri, kot tişört de var mı onu da bilmiyorum ama yani kot kumaşları çok güzel ütülüyor. Kalın da bir kumaş olduğu için elimi tutarak arkasından hiçbir şekilde ısıya maruz kalmadan ütüleyebiliyorum. Yani görüyorsunuz, hiçbir şey yokmuş gibi, ütülenmiş gibi güzel bir düzeltme işlemi yapıyor. Kot kumaştaki performansını ben çok sevdim. Kotlarınızı ütülerken hiçbir şekilde pişman olmazsınız, onda eminiz. Şimdi bir de son olarak polyester karışımlı bir gömleğim var. Onu ütüleyelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet, yüzde elli iki polyester, yüzde kırk sekiz pamuktan oluşan bir adet gömleğim var. Yarı buruşmuş vaziyette, bunu hususi olarak elle buruşturmaya çalıştım ama çok da başarılı olamadım. Yalan yok. Biz yine test edelim bakalım polyester kumaşta nasıl bir ütülemesi varmış. Şu taraflarda biraz buruşukluk görüyorum. Yani şu an bile son derece zaten ütülü vaziyette duruyor. Olağan azıcık bir kırışıklığı da ütümüz güzelce düzeltti. Ön tarafına bakıyorum, bir buruşuk bir yer var mı? Şu ön kısımda birazcık dalgalanma var. Onu da alalım. Testimizi sonlandıralım. Evet, kısmen bitti diye düşünüyorum. Yani bu polyester karışımlı kumaşlı gömlekte bence çok iyi bir performans verdi. Bir tek tişörtteki performansını ortalama buldum ama kot ve polyester karışımlı kolay ütülenebilen kumaşlarda bence makinemiz son derece güzel bir işlem çıkardı diye düşünüyorum. Elbette bildiğimiz ütüler kadar iyi bir performans olmayacaktır. Tabiri caizse jilet gibi bir ütüleme yapmayacaktır. Çünkü en nihayetinde baskı uygulamadan havada ütüleyen bir mekanizmaya sahip. Bu yüzden de bence hem fiyatını göz önünde bulundurursak hem de ürünün kullanım amacını düşünürsek parasını hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Aşırı bir beklentiye girmemek kaydıyla güzel bir ütüleme veriyor. Günü kurtarır. Günlük yazlık kıyafetlerde son derece verimli bir ütüleme performansı alırsınız. Ben de sizle birlikte test etmiş oldum. İpek gibi, deri gibi birazcık daha hassas kumaşlarda kullanmak sakıncalı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu buhar kısmı baya baya sıcaklık veriyor. Yani neredeyse yüz derece civarına yaklaşıyor. Elimi hatta şöyle tuttuğum zaman yakınlaştıramıyorum. Birazcık da yandı. Yani benim terim dayanmıyorsa deri gibi, ipek gibi hassas kumaşlı kıyafetler nasıl dayansın buna? O yüzden riske girmemek lazım. Pamuk gibi, polyester gibi, kot gibi kumaşlarda kullanmak çok daha iyi olacaktır. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum olarak sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.